Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün ufaklıkların aşı günü. Aşıları yapılacak ve çipleri takılacak. Bakın burada bayağı büyüdüler. Artık bizimle son günlerine geçiyorlar. Şunun karnına bakar mısınız? Dombili dombili oldu. Veteriner arkadaşlarımız geldi. Şu an bizim kapıdalar. Aşılarını da orada yapacağız. Şurada bir tane bizim abimizin köpeği vardı. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel buraya gel. Gel bunu çok az göstermişiz videolarda. Şöyle yakından gösterelim. Ahmet abimiz rica etmiş. Şöyle. Daisy dur, Daisy dur, dur. O buralar hala yemek yiyorlar ya. Birazdan bu bızdıklara aşı yapacağız arkadaşlar. Ve mikroçiplerini takacağız.
Bu benim işlerinde en sevdiğim, biliyor musun Tuncer? O kadar uysal, o kadar ve hayırdan anlıyor, biliyor musun bu?
Bu değil mi?
Evet, aynen öyle. Hayır dediğinde duranlardan bu.
Evet, çok çok sakin. Çok sakin. Sıcacık. Bu yemeğini yemiş. Karnı şişmiş. O yüzden yuvaya kaçıyor arkadaşlar. Bakın şu karnına bakar mısınız? Tosun gibi olmuş. Tosun, Tosun Paşa ya. Bildiğin Tosun Paşa. Arkadaşlar bu arada iki tane yavrumuz var sahiplendirmediğimiz. Bunun için Instagram üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram adresim açıklamalarda yazıyor olacak. Oradan irtibat kurabiliriz. Kendisine yuva yaptı, bakar mısın? Kazdı geçti içine oturdu. Evet arkadaşlar, şimdi aşı ve çip işlemine geçelim. Gidelim, köpeklerimizin Puppy DP olması lazım. Puppy DP aşılarını yaptıralım ve çiplerini hep birlikte takalım.
Elime bu geldi. Elime bu geldi. Hayır, hayır kızım. Elime bu geldi. Bekle kızım burada. Çıkalım mı?
Hı hı.
Evet. İlk bebeğimiz geldi.
Evet abi.
Ozancığım sana emanet kuzumuz.
Evet abi. Şimdi alalım.
Şimdi ne yapacağız, ne edeceğiz?
Sen de bize yardımcı ol abi tutarken, enjeksiyonu yaparken.
Tamam. Aha.
Şimdi ilk aşısını yapacağız.
Tamam. Puppy DP değil mi?
Puppy DP, aynen distemper ve parvovirüs dediğimiz iki önemli ölümcül virüse karşı yapacağımız bir aşı.
Hı hı.
Zaten daha önce klinik muayenesinde beraber yapmıştık. Sağlık durumlarında bir sıkıntı yok.
Hı hı. Aynen.
Bir aşılarını yaparız. Aşılarıyla beraber mikroçipi takarız.
Hı hı.
Ondan sonra bu yavrumuzu uğurlarız abi.
Hadi o zaman başlayalım. Benden ne yapmamı istiyorsun?
Sen sadece bana abi yardımcı ol, tut.
Tamam.
Çünkü ufaktan bir canı yanacak.
Hı hı. Nereden yapacağız? Enseden mi?
Biri deri altı, diğeri deri altı.
Hı hı.
Şu iki kemik arasına genelde mikroçip bırakılır.
Hı hı.
Oradan yapacağız.
Tamam. Tamam. Bu korkudan mı titriyor böyle?
Hem korkudan hem de üşümüş olabilir abi. Ama muhtemel korkudur yani, yükseğe çıktı.
Korkudan değil mi?
Kucağınla gezdirdin. Alışık olmadığı şeyler olduğu için.
Tamam, korkma korkma.
Hepsi böyle teker teker titreteceğiz burada. <laughs>
<laughs> Tamam, sakin, sakin. Bu Puppy DP'miz.
Deri altı aşısı abi.
Hı hı.
Enjeksiyonla hiç karşılaşmaz.
Evet. Bitti.
Akşam biraz sakinleşir. Aşının verdiği etkiyle beraber.
Hı hı.
Bundan sonra bir sıkıntı olmaz. Şimdi mikroçiplerini takalım.
Tamam, tamam, tamam kuzu, tamam, bırakacağım seni biraz annenin yanına ya. Ne titredin ya?
Bunun kanül diğerine nazaran biraz daha kalındır abi.
Şey mi?
Aha.
Daha mı zor yapılması?
Biraz daha acı verir.
Hmm.
Bu açık değilmiş.
Kan olacak bunda değil mi?
Ufak bir kanama yapabilir.
Hı hı.
Yapamaz diyemem yani. Biraz sabit tutalım abi, bu acıtacak.
Evet, mikroçipimiz takıldı. Artık çipli bir köpeksin.
Temizleyelim.
Hı hı.
Zaten ellediğin zaman da eline gelir abi o.
Abi başka bir köpeğe bunu yapsam bir yaklar ya.
Bağırır. Yıkar ortalığı.
Yani bu Amerikan staffların bu şeyi hiç acıya şey yapmıyorlar.
Bizde de hiçbiri bağırmamıştı. Bir tek Lord bağırmıştı. Biz de onu seçtik.
Ciddi misin? <laughs> Bakalım burada hangisi bağıracak.
<laughs>
Ama yani şu aşıyı var ya, ineğe yapsam bağırır yani.
Evet abi. Yani şunun ucu gerçekten büyük.
Bir gösterir misin ucunu bak, yani bu giriyor ya.
Yani normal enjeksiyon ucu bu. Onu da göstereyim.
Evet, bir yan yana koysana.
Onunki de bu. Şöyle bırakayım.
Evet ya, bildiğin çok fena bir şey ya. Tamam değil mi? Bu bitti.
Tamam abi.
Bunu ne yapalım şimdi? Kapatalım mı diğer tarafta?
Aynen öyle, yuvasına kapatalım onu. Kapısını kapatalım.
Başka bir... Tamam.
Abi ikinci arkadaşımız.
Evet, bu da ikinci arkadaş.
Şimdi buna müdahalesini yapalım.
Buraya gelen titriyor ya.
Şimdi ilkini normal flakonlardan çektik. Diğerlerini de burada işte sen orada çekim yaparken hazırlamıştık abi.
<laughs>
Soğuk zinciri bozulmasın diye, dışarıda tutmayalım diye.
Tamam.
Onlar direkt enjektörde.
Tamam.
O şekilde yaparız.
Şöyle tutalım. Bunun da puppy DP'sini yapalım.
Yavrularda bu aşılar önemli abi ya.
Değil mi? Bu gençliğe karşı değil mi?
Tabii. Yani insanların da gençlik aşısı diyebildiği bu.
Birkaç tekrar daha var bunun galiba.
Tabii. İki tane daha karması var. Onun üstüne bronşini, koronası, kutuzu var. Önünde uzun bir periyot var yani daha.
Tamam, titreme oğlum ya. Oğlum muydun sen? Oğlum musun?
Buraya çıkan herkesi titreteceğiz abi.
<laughs> Vallahi billahi. Babaş.
Aa, Lord bu.
Evet, bu bağırdı. Evet.
Tabii buna bağırmak denirse. Gene iyi.
Yani bu da iyi yani.
Yani
Ama diğeri hiç gıkını çıkarmadı.
en azından buradan kaçma şansları olmaz.
Şimdi hiç kaçamazlar. Bu tarafta duruyorlar, babam içeride.
Evet. Bu şer kütüğü müydü?
Evet, ben ona şerkütü diyorum.
Ya bu çok fena biliyor musun?
Aa.
<laughs> Acayip fena.
Şimdi göreceğiz fena Allah.
Vallahi.
Şimdi göreceğiz. Erkek mi bu?
Bu dişi.
Dişi mi?
Hı hı, dişi.
Ha.
Baksana şimdiden kendini yaraladı, bereledi.
Tabii baksana burnunu kanatmış.
Allah Allah.
Hep üstünlük kurma çabasında.
Herkese saldırıyor. <laughs> Hadi titremiyordu o fazla bak. <laughs> Ne oldu? Çok artistin.
Bu saldırı pozisyonuna geçti.
Başlayalım.
<laughs>
Kastık kendimizi gene.
Evet. Nasıl kastı kendini?
Abi. <laughs>
<laughs> Tamam.
Ya ben bu iğneyi sevmedim şunu.
Abi. Yapacak bir şeyimiz yok yani.
Vallahi. Bakmıyorum.
Da gitti.
Evet, bu da bitti.
Bak bunun sesi çıkmadı.
Evet, bu <laughs> şarkütü.
Bu namını hak ediyormuş. <laughs>
<laughs> Evet.
Bakalım.
Her şey yaptı.
Yut.
<laughs> Şapşal.
Alayım ben onu.
Hah. Baba bir tane daha ver buna.
Çok tatlısın ama yutman lazım.
O ayakkabıyı götürüyor.
Gel değil. Bekle. Bekle, hayır bekle. Bekle.
Yutkun.
Tosuna bak ya.
Aa, bu çok gergin.
Ama
Evet. Yutkunmamaya yemin etti resmen.
<laughs> belki yere bırakınca da düzelir. Gel sen de titremeye başla. Ayaklar. <laughs> Hayır.
Ama bir iki şey deminki çok titremedi galiba.
Evet, o titremedi. Bu da pek titremiyor.
Demek ki giden diğerini anlatıyor diye çok bir şey olmuyor.
<laughs> Acımıyor.
<laughs> Titremeye gerek yok.
Kastı.
İlk enjeksiyon.
Evet. Evet. Buna bakmayacağım ya. <laughs> Bakamıyorum buna. Değil mi?
Tamam abi.
Evet. İpek Hanım teslim edelim hastamızı size. <laughs>
Bir dakika, onun sırtına batikon sürmedik ya.
Evet.
Tamam, getirelim hemen.
Dirençlisin diğerlerine göre.
Evet.
Boş geçmeyelim.
Hoppa bebişim benim.
Ha babamla. Baba bir tane daha getir.
Aa işte.
Benim adamım geliyor.
Evet. Pandamız geliyor.
Benim kadınım diyeceksin.
Kadın.
<laughs>
<laughs>
Bak pandacık bu.
Geldi.
Minik pandacık.
Senin bir canını yakalım.
Evet.
Aşı bazen reaksiyon yapıyor deride abi.
Hı hı.
Böyle nohut büyüklüğünde bir şişlik oluşabiliyor.
Hmm.
Ona dikkat edersin. Olduğu zaman bir buz şey sıcak su yaparsın.
Hı hı.
Orayı ısıtırsın. Sonra bir masaj yaparsın. Böyle dağılır.
Tamam. Sakin ol prenses.
Bitti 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 bitti.
Tamam tamam. Tamam, geçtikten sonra tepki vereyim.
Tamam. <laughs>
Tamam. Vallahi şu an yerde ilaç yok.
Hı.
Böyle sabit kalırsınız işte. Ah, paçamdan çeken yavrular nerede?
Tamam.
Ağza bak. Ağzı kapamayamaya yemin etmiş bunlar.
Bak aşı vurunanlara da bak. Şans orada. Ortalığı birbirine karıştırıyorlar. Burada tir tir titriyorlar. Orada da hareketlere bak.
Bir tanesi yapraklara saldırıyordu az önce. <laughs>
Kaç oldu ya?
Ellerim kanalı gibi oldu.
Son bir mi kaldı?
7. olması lazım bu.
Evet.
Bu 7. Tamam, panik yok. No panik.
Her şey kontrolümüz altında.
Evet.
Bu acı hissetmiyor. Kasmadı da kendini.
<laughs> Bunda hiçbir şey yok. Ama şimdi yiyoruz.
<laughs> Şimdi yiyorsa şimdi kasma.
Ya o çok, o yine çok kalın ya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hiç bakamıyor.
Çok fena ya.
Ama yavruları maşallah var abi ya.
Kısarlar değil mi?
Evet, hepsi güzeller ve fiziği de yerinde.
Kızım benim, sana aferin.
Ya, bu Ispartalı.
Ispartalı ama Ispartalı fena olacak.
<laughs>
Hiç ses soluğu çıkmadı yani bu.
300 Ispartalı'dan biri bu.
Burası Sparta.
<laughs> Burası Sparta.
Şimdi anlaşıldı.
Hiç ses çıkarmadı vallahi bak.
Ha, evet, dirençli.
Lord'u sona bırakmışlar.
Hayda geliyor Lord.
Hayır ya.
Daisy aç.
Allah'ım huyu benzemezsin.
Sen verdikten sonra açma açma. Daisy bizim yanımıza gelir baba. Bekle. Daisy bırakmaz bize gelir. Daisy kaçar. Sen bekle, bitti zaten. Son bu. Evet. Tosun Paşa.
Batık onu kalp şeklinde taktım, görüyor musun?
<laughs>
Lord olunca. <laughs>
Bu senin köpeğinin kopyası ha?
Vallahi kopyası abi ya.
İnsan insana benzemez bu kadar. <laughs>
Yok. Bizimki ciyaklamıştı çoktan. <laughs> Bizimki ortalığı birbirine katmıştı.
Hiç ses çıkıkı çıkmadı ha.
Benzemiyor. Görüntü sadece.
Evet.
Huy benzerliği yok.
Şimdi bu mikroçiplere ne yapılacak? ID'den şey mi?
Şey, bilgiler girecek gibi düşün abi.
Bilgiler mi girilecek?
Yani sisteme veterinere gidecekler.
Bunu veterinerde mi yapacaklar?
Sisteme girdikleri zaman köpeğini kendi üstüne kaydedecekler.
Hı hı.
Yani o mikroçip artık o köpek sahibinin olacak.
Olacak. Tamam.
Ama şey yok yani. Normal arabalardaki çip usulü kimse düşünmesin. Hani nerede benim köpeğim, GPS öyle bir şey yok.
GPS, GPS yok yani. Tüh. <laughs>
Yani Avrupa'da var da bizde yok.
Hapını da alalım. Ödül maması.
Ödül maması mı? Acı. Evet, sen çok uslu bir bıdıksın ya.
Çok hızlı ya. Bu da Bursalı. Evet, bunu da teslim edelim. Evet, kızım zaten hallediyor onları. Daisy hayır, Daisy hayır, Daisy kedi gördü Daisy.
Evet. Girdi.
Gel gel gidiyoruz gel. Daisy.
Hadi bunları sok içeri.
Daisy gel.
Bunu. Onları.
Gel kızım gel. Gel kızım Daisy gel. Evet arkadaşlar, her aşamasında olduğu gibi aşı aşamasını da sizlerle paylaşmak istedim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.